bin dokuz yüz seksen yılı sonbaharıydı. Askeri darbenin birkaç hafta sonrası mahallede oyun oynayan benim yanına babam geldi ve bana dedi ki, babanın adını soran olursa, senin nerede oturduğunu soran olursa sakın söyleme. seksen darbesi Türk solunun üzerinden bir silindir gibi geçti. Böylesine kurak bir coğrafyada yetişmesi çok zor olan sol düşünce seksen darbesinden sonra kendini bir daha toparlayamadı. seksenler bizim için gencecik insanların mahkeme kararıyla yaşlarının büyütülüp asıldığı bir askeri juntanın onulmaz yaraları demektir. Batı medeniyeti için seksenlerse kapitalizmin demokrasiyle dansının en ateşli yıllarıdır. Köprünün altından çok sular aktı. Artık kapitalizmin demokrasiyle dansı yavaş yavaş bitiyor. Para kazanma hırsının kör ettiği insanoğlu doğanın kaynaklarını bir canavar gibi eskisinden çok daha hızlı bir biçimde kemiriyor. Bugün Türkiye'de bizim payımıza düşense oylarımızla seçilmiş kişilerin gerçek yüzlerinin en vahşi şekilde ortaya çıkışının korkunç gerçeğidir. Siyasetin ticaret haline geldiği, muhalif avukatların adliye binalarından polis zoruyla çıkarıldığı, örgütlü cehaletin örgütlü faşizme evrildiği bir ülke haline aldık. Bugün ülkemizde halk muhbir olmaya özendirilmekte, toplumun genelinin ahlaki değerlerine karşı olarak lanse edilen hayatların dinlenmesi, gözlenmesi ve ihbar edilmesi normalleştirilmektedir. Taksim Gezi Parkı olayları her geçen gün otoritesini sertleştiren, huzursuz ve saldırgan bir provokatörün körüklediği bir şehir eylemidir. Bu hasta psikolojinin klonları sokaklarda ellerinde palalarla, göz yaşartıcı ve boğucu gaz fişeği atan silahlarıyla bizlerin üzerine yakın mesafeden öldürmek ve sakat bırakmak için ateş ederken biz sadece küçücük bir parka tutunduk. Türkiye'deki olayların fitilini ateşleyense yaşam tarzlarını ve alanlarını korumak isteyen insanların devlet tarafından korkunç bir şekilde dövülmesidir. Kendimize başbakan olarak seçtiğimiz kişinin bir anda her birimizin yaşam koçu olma hevesidir.
İnsanların nerede ve ne içeceğine, kaç çocuk yapacağına, kaç yıl okula gideceğine, on sekiz yaşını aşmış üniversite öğrencilerinin evlerde kim kim oturacağına, mizahın nasıl yapılacağına, karşı fikir üretmenin suç sayılmasına, kimin namuslu olduğuna, yaşam tarzımıza dair tek başına karar verme yetkisini kendisinde bulmasıdır. Biliyorum, sizler dünyanın çeşitli ülkelerinden Türkiye'yi yükselen bir değer gibi görmekte olan insanları tanımaktasınız. Ordunun devlet yönetiminden elini çektiği daha demokratik bir Türkiye imajına sizlerin arasında bile inanmış olanlar vardır. Ancak bugün gelinen nokta sokakta, okulda, iş yerinde, bilgisayar başında, spor karşılaşmalarında ülkenin siyasi lideri tarafından sürekli kamplaşmaya itilen bir ülke resmidir. Yıl iki bin on üç oldu. Gezi Parkı direnişinin ardından sosyal medyayı etkin kullanmamızı baltalamak isteyen tırnak içinde demokrasi aşığı yöneticilerimiz kendi rejimlerini destekleyen kitleleri bilgisayar başına koyup aklı, fikri, vicdanı hür olan bizlere karşı sanal bir savaş başlattılar.